Ben bunu şeyde giyeceğim, evde giyeceğim. Bu çok güzel. O mu güzel? Ben teşekkür ederim.
Her talebi bozdu.
Allah kışta ben Hazır.
Adem Bey'e selam söyle.
Maşallah. Kolay gelsin. Sağlık, sıhhat diliyorum. Bir isteğiniz var mı? Allah iyilik versin.
Limon katabilirsiniz.
Buçuktan sonra takıyorsun.
Buyurun. Buyurun çayım.
Kolay gelsin.
Buyurun hoş geldiniz. Böyle ayaküstü olmaz herhalde.
Ya hemen.
Bir, bir duvan yollu olarak bir çayımızı içmeden hayatta bırakmam.
Ayaküstü.
<laughs> Buyurun.
İyi misiniz? Evlatlar, hayırlı işleriniz olsun. Kolay gelsin. Hayırlı bol kazanç diliyorum. Sağlık. Ben de alabilir miyim? Bir tane de bana verir misin? Severim seni ben. Öperim seni ben. Bunu gittim. Allah razı olsun. Hepsi Özden abla çözersen bu işi sen çözersin dediler. Ve aradım Süleyman Soylu Bakanı, aradım e, Tarım Bakanı'nı, aradım Grup Başkan Vekilini. altı ay öde, öteleme yapmamız lazım dedim. Ve bir sonraki haftada gittik. Meclisten altı gün çalışma hakkımız vardı. Bir gününü tütüncülere ayırdık. altı ay ötelemesini yaptırdık.
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Sadece çocuklar mı? Gençler, yakışıklılar. Yakışıklılar burada mı tıraş oluyor? Ha? Evet. İyiyim. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. Hürmetler.
Hürmet bizden. Ellerinden öpüyorum. Allah'a emanet. Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
İnşallah.
Allah sağlık versin.
Allah iyilik, sağlık versin. Allah hayırlı etsin.
Maşallah.
Bolluk bereket.
Süper ya. Ha? Fiyatlar da iyi.
Tabii kesin.
Kayısı kırk lira gidiyor.
Evet.
kırk lira, kırk beş lira.
Evet. kırk beş elliye kadar yükseliyor.
Jumbolar ne kadar?
elli lira.
Rabbim bereketlendirsin. Fiyatlarımız, üreticimiz kazanıyor.
Oraya geç. Evet.
Çiftçimiz kazanıyor. Buradaki satan e, e, ticaret erbabı ka- kazanıyor. İhracatçımız kazanıyor ve Türkiye kazanıyor. Denizde ne yapıyorsun? Maşallah ne güzel. Sen? Burada çalışıyorsun.
Doğru. Çok güzel.
Ya sen burada maşallah var. Sen varsan
Ne içersiniz?
Allah razı olsun.
biz varız.
Ne, ne ikram edelim?
Canımsın.
Çay, kahve ne ikram edelim?
Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Vallahi bir çayımızı kahve.
Aldım, şekerim düşmüş. Allah nazardan saklasın. Çok güzel evlatlar. Allah'a emanet olun. Selamünaleyküm. Allah eksikliğinizi vermesin ya.
Allah razı olsun.
Rabbim hepinizden razı olsun.
Amin.
O ederim. Sen patrona benziyorsun. Buranın patronu sensin gibi. Bence patron. İyi misin? Buranın patronu sen mi o mu? O.
Manav, manav.
Sen manavı, bu manavın.
O manavın, o da dayısının.
Biz de bizim köylümüz, komşumuz, e, akrabamız.
Öyle mi? Kardeş nasılsın?
O da kardeşim.
Abi çok güzel olmuş ya.
Mis gibi ya, ben burayı... Ana Nilgün, benim malzemelerimin hepsi burada mı?
Özür Hanım hoş geldiniz. Nasılsınız?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İyiyim, sağ ol kıymetli kardeşim. Siz nasılsınız?
Çok şükür biz deyiz.
Bir selam vermek istedim.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Rabbim sağlık versin.
Sağ ol cümlemize sağ olasınız. Allah razı olsun. Biz e, Recep Başkanımla görüşüyoruz.
Maşallah.
E, namı değer e, Necipoğlu'yla görüşüyoruz bizden. Ben Doğan Yol'da üç yıl çalıştım.
Maşallah. Merhaba efendim.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Malatya'nın Malatya'mızın ablası hoş geldin.
İyi, sağ olun. Siz nasılsınız?
Canım abim ya.
Nasılsın ablam?
İyiyim.
İyisiniz.
Sen nasılsın?
Çok şükür sağ olun.
Maşallah.
Maşallah.
Kalabalık, Allah nazardan saklasın.
Orada açılış var, burada kalabalık var.
Hey maşallah.
Allah razı olsun.
Allah nazardan saklasın.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Bereketli olsun.
İyisiniz. Çok sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Fiyatlar iyi gidiyor.
Çok şükür. Çok şükür.
Kayısılarımızın fiyatı çok iyi.
Ama sen şekerim düşmüş gelmiş
Şeker ver.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Nasılsın? Ne var ne yok?
İyisiniz vekilim. Sağ olun, iyilik güzelim. Sizler, sizler de iyisiniz inşallah.
İyiyim, Allah razı olsun.
Allah iyilik versin.
Ve ekip mi getiriyorlar?
Yok yok, kendi aileler. Alışveriş yapan hep aile, kendi aileler.
Normal müşteri.
Gurbetçiler var içinde.
Ya sen geldikçe bereketiyle geliyorsun.
<laughs> Bereketli.
Canım abim ya. Allah razı olsun.
Sağ olun.
Sağ ol.
Öyle bir ikram et
Başlarsın.
En önemli, en önemli, en önemli siyasetteki yaptığım en önemli mihenk taşı kayısının Toprak Mahsulleri Ofisi tarafından alınması.
Kadir abi.
Oradan yediniz ama buranın tadı başka.
Şimdi kırk lira, elli lira jumbo kayısılar gidiyor.
Buranın tadı başka. Paşam.
Evet, evet.
Muhteşem bir iş.
Tabii tabii doğru söylüyorsun.
Orada doydunuz.
Yani
Orada doydunuz biliyorum.
Allah sağlık versin inşallah.
Malatya'nın ekonomisi çok önemli. Kayısı da dönüyor bu. Mutlaka kayısıyı iş yapmamız lazım. Evde tutmamız lazım yani.
Evet.
İyi de bu sene de iyi para ediyor.
Çok